Bir dakika dur. 1, 2, 3. Tamam.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi Baron Bey'in yurt dışında olduğundan dolayı şu an acil bir şekilde konsey toplantısı yapmak zorundaydık. Ve hep beraber burada toplanmış oluyoruz. Herkes hoş geldi. Biliyorsunuz ki buradaki toplanmamızın tek sebebi ülkemizdeki uyuşturucu enflasyonuna karşı bazı bölgelerde yetersiz kalmamız. Ve bu yüzden konseyimiz şu anda burada toplanmış bulunmaktadır. Doğu Bey,
Sayın Baron
ve değerli
Sayın Baron ve değerli konsey üyeleri, Türkiye'deki uyuşturucu piyasasından hisselerinin arttırılmasını istiyorum.
gündem maddesine oylamayı sunuyorum. Çakır.
Sayın Baron ve Baron üyeleri hoş geldiniz diyorum. Bizim de Türkiye'de bir payımız olmalı. Biz Türkiye'ye hizmet etmiş bir insanız. Canımızı, kanımızı vatanımıza, milletimize verdik. Biz de pastamızdan payımızı almak istiyoruz. Bunun da tekrar oylamaya sunulmasını istiyoruz.
Çekim. Nazlıya.
Ben de diğer konsey üyeleri gibi pastadaki payın bölünmemesi taraftarıyım. Eğer pastadaki pay bölünecekse biz de bundan pay almalıyız diye düşünüyorum. Ve oylamanın yeniden gündemimize gelmemesi üzerine kalkması taraftarıyım. Baron.
Oylama kabul edilmemiştir. İtiraz olan varsa konuşsun. Konsey kapanmıştır.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek aman
Ziya hoş geldiniz.
bu kadar.
Çakır.
Nasıl konuşamadık fazla.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek aman bu kadar.
O günkü olayla ilgili, o toplantıyla ilgili
O yarın yüzü.
baron gittikten sonra ortalık büyük bir karışıklık içine girdi. Ve ben bu konuda bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ziya Bey biliyorsunuz ki Benim çocukluk arkadaşımsın. Seni severim. Ama bu işin de artık son olmasını istiyorum. Doğu Bey kaldıran.
Biz ne var lan biz buna?
Adamlarından birisine vurdurmak istiyorum.
Ben bu işin adamlarla halledilmesi taraftarı değilim. Bu silah, bu silahın içindeki mermi ya seninle ya da benimle girsin onun bedenine.
Keşke geçmişime geri dönebilsem. Nereden geldim bu halime? Ah Vefa. Gel.
Doğu işini çıkartamıyorum. Çok sağ ol.
Oğlum birazdan geri git lan Doğu.
Allah de, Allah de, Allah de. Allah de.
Bilmiyorum.
Silah patladı.
Allah Allah. Çeksene lan. Lan çeksene. Bırakın lan beni. Ben az para aldım bu oyunda. Neden sanıyorsun? O kadar oynadım. Hiç güvenmedim. Ben de oynamak istiyorum. Ben de bir insanım. Ve ben figüranlık yaptım. Az para aldım. Oradan sensin öğretmenim. Başrol bu oynuyor. Ben az para alıyorum. Ben içim oynuyorum. Ya ne oluyor? Benim çekeyim ben.